Merhaba arkadaşlar. Bugün Nehir'le birlikte kara çam tohumu ekeceğiz. Nehir ilgilenecek. Bütün sorumluluğu Nehir'de olacak. Sonra çamlar büyüdüğü zaman tekrar bahçemize aktaracağız. Yaklaşık 1-2 sene sonra. Şimdi Nehir'le birlikte ekime başlayacağız. Bu toprağımız. Bunu odun talaşı, toprak ve çay telvesinin karışımından yaptık. Şimdi bu saksımızı dolduracağız. Sonra çam tohumlarımızı ekeceğiz. Bunlar kara çam tohumu. Bir hafta kadar buzdolabında beklettik. Sonra dün akşam suya ıslamıştık. Bugün de ekimine başlıyoruz. Bugün ayın 21'i, 21.03.2021. Hadi Nehir. Toprağa doldurabilirsin saksıya. Evet, elinle. Ben de sana yardımcı olayım. Birlikte dolduralım, olur mu? Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi tohumlarımızı tek tek yerleştirelim, olur mu? Şimdi al oradan tohumları Nehir.
Pis elle mi?
Olsun, bir şey olmaz. Onlar zaten toprağa girecek. Evet, koydun mu oraya? Bir tanesini ortaya koy. Evet.
Oh, ben yan koydum.
Tamam, dursun. Olsun. Diğerini de buraya koydum ben.
Diğerine de ben koyayım.
Evet, oraya biraz kenara doğru oldu. Şöyle ortaya alalım. Şunu da şuraya koyar mısın? Tamam. Şimdi üzerine birazcık toprak döküyoruz. Al sen. Tamam. Birazcık daha at.
Tamam. Yeterli bence. Tamam. Evet, fazla sıkıştırma.
Üstünü şimdi sulayacağız.
Evet, şimdi sulayacağız. Evet, doğru bildin.
Çünkü sulama işlemi bende.
Evet, al şimdi sula. Olsun, bir şey olmaz, tut elini.
Zor.
Oldu mu Nehir?
Evet.
Şimdi
Çünkü sanki çok su gelmemiş gibi.
evet, biraz daha sulayabilirsin.
İyi ki kurtardık şunu.
Nehirle birlikte karaçam tohumumuzu ektik. Balkonumuzda cam balkon olmasına rağmen soğuk. Biraz sera etkisi yapması açısından şimdi bunu streç filmle kaplayacağız. Biraz daha havalar ısınana kadar bu şekilde muhafaza edeceğiz. Daha çabuk çimlenmesini sağlayacağını düşünüyorum. Böylece balkonumuzun bir köşesine bırakıyoruz. Suyu bittikçe sulandıracağız, nemlendireceğiz suyla. Damlama şeklinde suluyoruz genelde. Karaçamın ekimi de bu şekilde. İlerleyen zamanda büyüme aşamalarını da paylaşmaya çalışacağım.